İşte Analiz programı olarak Ankara'da sınırlı sorumlu Çayırhan ve Nallıhan Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'ne konuk olduk ve yanımızda başkanımız Uğur Bey var. Uğur Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
1964 doğumluyum. Ticarete 1996 yılında başladım. Gıda sektörü ve nakliye sektörü yolcu taşımacılığı üzerine faaliyet gösterdim. Nakliye sektörümüz devam ederken de bu kooperatifimizi kurduk. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Kooperatifiniz kaç yıldır faaliyet gösteriyor?
2011 yılında kooperatifimizi kurduk. Kooperatifimiz 7 kurucu üye ile başlarken bugün geldiğimiz noktada üye sayımız 55 ve 3 yönetim kurulu olarak ben Uğur Taşdelen, Metin Korkmaz ve Önder Altınsoy arkadaşımızla biz yönetim kurulu olarak devam ederken 6 yıl sonra başkan arkadaşımızı kaybettik. Kaybettikten sonra başkanlığı ben aldım. Aldıktan sonra bir İsmail Okutucu arkadaşımızla yönetimi alarak bu şekilde faaliyetlerimize devam etmekteyiz.
Kooperatif başkanı olarak neler söylemek istersiniz?
Kooperatif başkanı olarak nakliyeciler sorunlarına değinmek isterim. Nakliyecilerin birçok sorunu var. İşte Ulaştırma Bakanlığımızın yeni sistemlerinde UTS sistemi, dijital takograf sistemi, bunlar bizi nakliyeci sektörünü sıkıntıya sokmaktadır. UTS sistemi yük bildirim sistemi olduğu için şu anda nakliyeci arkadaşlarımız buna hazır değil. Sistem olarak da yetiştirilmiş şoför arkadaşlarımız yok buna uygun olarak. Bunun için buna ve dijital takograf sistemi de yol şartları ve tesis şartları uygulanmadığı müddetçe bu sistem bütün hepsiyle bütün olarak yapıldıktan sonra devam etmesi ve bu sisteme geçilmesi daha mantıklıdır.
UTS sistemi nedir?
Ürün takip sistemidir. Ürünün yüklendiği yerden teslim yerine kadar ürünün takip edilmesidir.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Kooperatif olarak yapmak istediklerimiz şu an biz açık ve kapalı araçlarla Alkim Alkali Kimya'nın ürününü taşımaktayız. Dolayısıyla Alkim Alkali Kimya'nın ürününü açık ve kapalı araçlarımızla yapıyoruz ama bunun devamında silobas taşımacılığı da vardır. Biz bu silobas taşımacılığına da geçmek istiyoruz. Bu silobas taşımacılığı olarak da hizmet vermek istiyoruz. Bu da bize bir nebze zenginlik katacaktır, çeşitlilik katacaktır. Bu şekilde devam edeceğiz.
Hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz?
Şu anda Türkiye'nin 81 vilayetine hizmet veriyoruz. Her bölgede bize verilen siparişleri götürmek üzere düzenli bir şekilde bunları yerine ulaştırmak için gayret gösteriyoruz.
Türkiye'de şoförlerin sorunları nelerdir?
Şoför arkadaşlarımız yola gittikleri süreç içerisinde dinlenme yerlerindeki dinlenme yerlerinin düzgün olmayışı, bu sistem getirilirse yeni dinlenme tesisleri ve şoför arkadaşlarımızın sorunlarını biraz daha 4,5 saat araç kullandıktan sonra 45 dakika mola verdiğinde ona iyi bir dinlenme imkanı sağlanacak yerleri sağlayarak, bir şoför arkadaşlarımızın işte ceza yeni şartlarında 100 ceza puanı doldurduğunda şoför ehliyetinin alıkonulması, bunlar bizim Türkiye şartlarında biraz sıkıntılı ve zor sürece sokmaktadır.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.